Göle bak bak. Aa bak, bizim bindiğimiz o muydu, mavi miydi?
Organizasyonda ülkemizin en önemli jeolojik miras alanları ve bulundukları bölgenin jeolojik tarihçesi için çok önemli olan anahtar jeolojik alanlar seçildi. Tabii seçilecek olan bu listenin envanteri aslında yıllar öncesinden itibaren Jeolojik Miras Derneği'nin yaptığı yoğun çalışmalarla ortaya konmuş bir envantere dayanıyor. Sonrasında özellikle bilimsel çalışmaların çok yoğun olduğu alanlar ve çalıştay esnasında katılımcıların da önerileriyle ortaya çıkan liste oylama yöntemiyle belirlendi. İlimizden de iki alan bu listeye girdi. Gökpınar Gölü ve Sivas Hafik Karst alanı, Jips Karst alanı bu listeye girdi. Bundan dolayı da oldukça sevindik, mutlu olduk. Yapılan bu çalıştay, bu seçim bizim için çok önemli. Çünkü bu seçilen alanlar önümüzdeki sonraki, bu projelerin sonraki süreçlerde potansiyel alanlar olacak. Tabii kendini geliştiren alanlar için. Gökpınar biliyorsunuz ilimizin ihtişamlı hem akvaryum gibi berrak suları ve kendine özgü turkuaz rengiyle ilimizin ihtişamlı jeolojik miras alanlarından, doğal miras alanlarından birisi. Aynı zamanda zaten turizm açısından da Turizm açısından da potansiyeli, yüksek bir potansiyeli var bu alanın. Tabii daha da geliştirilebilir. Hafik karst alanı ise şehrimizin jips olarak adlandırılan, halk arasında alçıtaş olarak bilinen kayaçlarda suda eriyebilen, kolayca eriyebilen kayaçlarda gelişmiş karstik yapıları içeriyor. Yuvarlak, genelde yuvarlak çaplı çöküntüler, göller, şu anda mesela gölleri küçük Hafik Gölü de dahil olmak üzere birçok gölü kapsıyor bu alan. Aynı zamanda mağaraları da kapsıyor. Bu alan da yine bu listede tabii turizm açısından her iki alanında turizm açısından farklı projelerle geliştirilmesinde fayda var. Çünkü bu seçimle birlikte alanlarımız zaten değerli, zaten güzel. Değerlerine değer katmış olduk. Bunları turizme kazandırmak için çok sayıda çalışma yapmak lazım. Bizim jeoturizm dediğimiz sadece gezmeye, görmeye odaklı değil, bilgi tabanlı jeoturizm yöntemleriyle buraları biraz daha ön plana çıkarmamız gerekiyor. Bizim için tabii biz akademisyenlere burada çok büyük bir sorumluluk düşüyor. Biz buralarla ilgili çalışmalar yapıp, projeler yapıp yeni bilgiler sunmamız gerekiyor. Çünkü sadece görsel güzellikleri zaten var bu alanların. Ama görsel güzellik belli bir aşamadan sonra sıkıcı değil de yani göz alışkanlığı şeklinde dönüşebilir. Yeni bilgilerle buraların cazibesini arttırmamız lazım. Yerel yönetimler açısından da yapılacak çok iş var. Bu seçimle birlikte iki alanımızda yerel yönetimlerle birlikte buraların turizme kazandırılması için yeni fikirlere, yeni araştırmalar yapılması gerektiğini düşünüyorum ben. Başka projeler de geliştirilebilir. Çünkü akvaryum diyorsak oraya aslında ziyaretçilere bir akvaryumda olduklarını hissettirmek de lazım. Mesela yurt dışında bunun örnekleri var. Cam akvaryumlar yapıyorlar mesela. Suyun içerisine kişilerin inip suyun içindeki o ambiyansı hissedebilecekleri çeşitli güzel projeler yapmakta da fayda var. Yani benim şahsi görüşüm bu.